Evet arkadaşlar, bugün de birinciliğe doğru yarışıyoruz. Bakalım bu sefer neler olacak. Hadi oyunumuz başlasın ve biz de finale doğru gidelim. Evet, ilk oyunumuz Hit Parade. Şimdi bunu geçelim güzel bir şekilde. Başlasın oyun. En öndeyiz galiba şurada. Bakın, evet en öndeyiz. Çok güzel. Şimdi şu topları çarpmazsak güzel olur. Düşürmesin bizi yere. Şöyle gidelim. Tamam. Güzel. Ve geçtik. Evet, burada dönen şeyler var. Bunlara dikkat edelim. Güzel. O, o çarptı bize, çarpması çok. Aa, çarptılar. Durun, geçmemiz lazım. Hayır. Evet. Bir de sen vur. Vurmayan kalmadı zaten. Ay ya, şuradan geçecektim, geçemedim. Durun durun, sakin olun. Evet, şimdi burada ileriye ileri geri gelen toplar var. Evet, şimdi bunu geçelim. Ve şöyle ilerlememizi devam edelim. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Ve geçiyor muyuz? Geçiyor muyuz? Geçiyor muyuz? Geçtik. Ama sonlara doğru geçtik. Birazcık sonlara doğru geçtik ama sıkıntı yok. Evet, ilk turumuz bitti. Evet, şimdi artık yeteri kadar iyi oynayamanlar, oynayamayanlar elensin. Evet, bir sonrakinde, bir sonraki haritada hangi harita gelecek hep birlikte göreceğiz. Evet. Hadi bakalım bir sonraki haritaya. Güzel. Ve ikinci haritamız Door Dash oldu. Güzel. Yeni haritadan da gelse güzel olurdu. Ama olsun, sıkıntı yok. Başlayalım hadi. Ve kapıları kıralım. Evet. Biz neredeyiz bakalım bu sefer? En öndeyiz yine. <laughs> Ama iki seferdir ön önde oluyoruz. <laughs> Çok güzel. Evet, şu kapıya direkt kafa atacağım ve umarım doğru kapı çıkar. Hadi bakalım. Kafa atalım. Ya çıkmadı ya. Evet, hayır. Tamam olsun, sıkıntı yok. Şimdi şuradaki kapılar doğru. Soldan gidelim. Daha az yoğun gibi ama buna çarptık. Tamam. Oo, şu en sol boş. Çok güzel. Ya ya yine mi çarpıyorsunuz bana? Dur, ha tamam. Şurada doğru çıktı. Buradan da girelim. Evet, şuradan da bir tane bulun. Ya. Heh, tamam, şu ortadan gidelim. Şuradan gidelim bir daha.
Tamam. En sağdan da gidelim. Ve umarım kazanırız. Şöyle ileri atlayalım hemen. Tamam, kalk ayağa, kalk ayağa çabuk. Geçmemiz lazım ve geçtik. Muhtemelen aynen geçtik. Ve yirmi dokuz kişi geçecekmiş ve zaten bitti. Herkes geçti. İlk yüz değerliğe girmişiz bu oyunda. Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki turda siz olamayacaksınız. Evet, bakalım şimdi e, hangi harita gelecek? Yeni haritalardan biri gelecek mi acaba? Evet, yirmi dokuz kişi devam edeceğiz bir sonraki turda. Evet. Yine önde mi başlayacağız, başlayacağız acaba? Güzel oldu. Aa, Hopsy Legends geldi. Bir önceki oyunda da bu harita gelmişti. Güzel. Bir önceki oyunda çok güzel bir şekilde son anda al, e, altın halkayı almıştık ve kazanmıştık. Az daha kaybediyorduk ama çok güzel olmuştu. Şimdi bu sefer de inşallah kazanırız. Şurada bir tane halka var. E, bunu alamayız muhtemelen. Direkt ortaya gitmeyi deneyeceğim ben şöyle ya. Şuradan. Şöyle. Ah be, gidemedim. Dur. E, o zaman şunu biraz itelim. Şu şekilde. Şöyle tutunalım ve çıkalım. Aa, onu almasan güzel olur. Dur, şurada bir tane var. Tamam. Yukarı kalk. Ve bunu al. Tamam. Şurada bir tane var. Dur, bunu alabilirler ama e, buna şeyimiz yetmez. Yok, başka bir yerde bulalım. Bunlara gidemeyiz. Ortalarda takılmamız lazım bizim ya. Daha güzel olur. Tamam. Ay düştük ya. Nasıl düştük? Tamam. Ee, bu or burada bir şey yok. Ama altın halka var ama onu alamayız muhtemelen. Ya aslında çok da yakın da adam al alamadı. Şurada var bir tane, bunu almamız lazım. Ben aldım. Tamam. Ee, nerede var? Şurada var. Şunu alabilir miyiz? Adam aldı ya. Hmm, başka nerelerde var? Şurada var. Ama dur, ortaya gidelim biz. Tamam. Şimdi burada gelse çok iyi olur bir tane halka. Gelmedi. Dur, şurada var. Şunu alalım. Aldık. Şurada altın halka var. Bunu hala kimse alamadı ama bir... Ah, alamadık. Onu alamadık. Kimse alamıyor altın halkayı. Dur. Ben şuradan bir taktik yapacağım. Ah, biri aldı ya. Tamam. O zaman durun. Dur, tırman <laughs> tırmanamadım. Tırmanacaktım. Durun ya. Arkadaşlar sakin olun. Sakin. Ee, şuradan uf, çok güzel aldık bunu. Çok güzel aldık. Tamam. Başka bir halka var mı? Ah be, çok güzel atlamıştık. Tekrar deneyeceğim o halkayı almayı. Tamam, şimdi şuradan.
Aldık ve kazandık. Çok güzel bir şekilde. Yine dokuz puan yaptık. Bir önceki oyunda da dokuz puan yapmıştık. Ee, şimdi kaç kişi kaldı? dokuz kişi geçmiş, on yedi kişi geçecekmiş toplamda. Bu evet, yaklaşmışlar zaten herkes geçmeye. on kişi geçti. Evet, bakalım diğerleri. Evet, bu da aldı. Evet, burada bir tane ninjamız. Teker teker alıyor hepsini. Şunu da aldığımda geçecek. Al-, alsa geçecek ve kazandı. Burada bir tane ejderha var. Ejderha ne yapıyor buralarda? Geziyor. üç tane halka toplamış. Neyse, başka burada da bir tane ejderha var. Evet, bunlar ne yapıyor? Son bir kişi. Kim geçecek acaba? Son bir tane. Bakalım hiç beş puan yapan var mı? Şu beş puanlı. Heh. Bu aldığı an geçecek. Evet, kendini finale doğru hazırlıyor. Oraya çekiyor. Bir engel olmazsa geçecek. Evet, bakalım. Ama o oraya götürene kadar kaybetti. Başka biri aldı. Evet, kaç kişi kaldık? on yedi, on altı. on altı kişi kaldık. Tamam. Final mi yoksa finalden önceki son tur mu? Göreceğiz şimdi. Belki hexagon gelir ya da finalden önce bir son bir tur daha gelir. Evet. Ve hangi harita geldiğine bakalım. Fruit Cut mı? Hayır ya. Ben bunda çok iyi değilim ya. Neyse. <laughs> İnşallah yeneriz. Ama hep meyveleri çarpıyorum ben bunda. Sadece iki kere, üç kere falan geçtim bu haritada ben toplamda. Evet, biz iki kere ilk başta en başta olmuştuk. Artık bizi en arkaya atmış. Evet, şimdi biraz şöyle bekleyelim şu meyvelerin geçmesine. Tamam. Şimdi şöyle bakalım. Gelen meyveleri sollamamız lazım. Şurada bir tane muz geliyor. Tamam, muzu engelledik. Şu hemen sola geçelim ki bize çarparlarsa çok geriye gitmeyelim. Şu pembe yerlerden kurtulalım. Bir elma geliyor buraya doğru. Tamam, elma sekti. Önde gidiyoruz. Çok güzel. Ee, bakalım herhangi bir meyve geliyor mu bu tarafa doğru. Evet, bir elma geliyordu ama atlattık onu, bize çarptılar. Hayır, evet, çok güzel. Tamam, geçtik galiba. Evet, son dokuz kişi geçecekmiş ve biz de geçtik. Son iki kişi. Onlar kim olacak acaba? Ve bitti. dokuz kişi geçti ve onlardan biri de bizdik. İlk yüzde elliymişiz yine. Evet, şimdi finale çıkacağız dokuz kişiyle birlikte. Evet, heyecanlıyız. Ve hangi final olacak onu da çok merak ediyorum. O zaman finalimiz gelsin. Evet, harita geliyor.
Evet, hangi yer geldi? Hexagon geldi. Umarım yeneriz. Sakin ve dikkatli bir şekilde olmamız gerekiyor bu haritada. Ee, tamam, şimdi ne tarafa atlarız? Şu sağ tarafta biraz daha üstte durabiliriz. Çünkü şuralar hep boş. Ee, şuraya atlayalım hemen. Tamam. Şuraya da atladık mı birazcık zaman kazanmış olduk. Dur şurada birazcık gezinelim. Tamam. Burada rahatız biz. Başkaları gelmesin. Durun. Sakin. Şurada biraz gezinelim. Herkes aşağı doğru atlasın. Tamam. Herkes düştü mü bu arada? Biz burada çok güzel tek kalmışız. Oo, çok güzel. Bir kişi eğlenmiş bu arada. Ne ara eğlendi ya? Tamam. Şurada biraz gezinelim. Düş. Evet. Başka eğlenenler olacak mı acaba? Tamam. Güzel bir şekilde burada dolaşıyoruz. Evet. Biraz zaman kazanmak güzel. Tamam. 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 Zıplayalım. Var ya üstte de böyle tek tek dolaşmak ne güzel oluyormuş. Tamam. Evet. Başka kişiler var mı? Düşe elenen. Evet. Bayağı ilerledik bu arada burada. Ama düşersek de çok aşağı düşecekmişiz gibi geliyor ya. Dur şu sarıya atlamayı deneyeceğim. Tamam. Dur şu maviye düşelim bari. Ya en üstteydik gittik. Nereye düştük ya? Tamam, yedi kişi yarışıyoruz galiba şu anda. Dur şu ortaları alalım da düşer, düşerlerse aşağı gitsinler. Tamam şöyle. Şu arkadaşın gelmesini engelleyelim. Tamam. Dur şuraya da engelleyelim ki başkaları gelemesin bizimle. Sıkışamasınlar. Düş. Düş kardeş. Hayır biz düştük ya. Hayır, hayır ya. Hayır ya. Ya çok çok güzel gitmiştik ama ilk başta. Niye kimse eğlenmedi ya? Çok kötü oldu ya. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok o zaman, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.